Kuşçu Baba'nın evinde. Kuşçu Baba bugün yegeni Mehmet'in misafiri. Tosun Mehmet diyle. kırk dört F D yedi yüz yetmiş dokuz. Yeğenim bugün beni ağırlıyor. Sağ olsun. Bugün doğum günüymüş. Unuttum. Yaş pastayı da getirmeyi unuttum. Bunu da telafi edeceğim. Öncelikle bizim Akçadağ yöresinin bir köftesi var. Kışıklı köfte. Onu icat eden Mehmet kardeşim. Arabanın arkasına yazmış pişikli köfte. Pişikli köfte ne ya? Kışıklı köfte. Özellikle. Sıkmapınar'ında bunların lakabı, eski lakabı Teksas. Mehmet'i kimse tanımaz ama Tosun Mehmet'i herkes ayağa kalkar. O kadar sevilen sayılan bir kişi. Benim de aslan gibi yeğenim on numara. Nisan'ın yirmi yedisine beni seven insanların hepsini doğum gününe bekleyeyim. Özellikle İstanbul'da Metin kardeşim, Seydar Kapıkıran, Musa Kazım Şahin Baba, Bülent Mutlu, Şona Vahap abi, Teyde Ulusal Başkanı Suat abi, Bilal Elmas sen gelme. Seni azat ettim. Seni azat etmemin tek nedeni Teydeli Suat Başkan. O yüzünden senin kalemini kırdım, azat ettim. Seninle benim daha işim olmaz. Malatyalı delikanlı olur, Malatyalı'nın ağzından laf çıkar. Ağzından çıkan neyse onu yapar. Özellikle bugün Balıkesir'i yendik. İnşallah seneye, seneye İnşallah Allah nasip eder bu başkanla bu hocayla devam ederiz, şampiyon oluruz.
Şampiyon olacağız.
Ben bugün oynayan bütün sporcuların alnı çatında öpeyim. Özellikle defansta oynayan Kamil, neydi o?
Sadık Sadık.
Sadık. Adamsın ya adam. Aldığın para anasının sütü gibi helal olsun. Osman Fırat. Adamsın. Yeter.